Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da birkaç gelişmeyi, birkaç olayı sizlere aktarmak istiyorum. Genel olarak şöyle bakacak olursak Luna Classic'in genel piyasa düşüşü tabii ki çoğu kullanıcıları e, korkuya, üzüntüye sebep olmuş olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere üç sıfır altmış değerlerine kadar arttıktan sonra büyük bir geri çekilmeyle üç sıfır yirmilere kadar düşmüş durumda ve genel olarak kullanıcıları çok fazla korkuttu ve çoğu kişinin de elindeki Luna Classic'leri sattığını biliyorum. Gerek yakın çevremde olsun, gerek de Twitter'daki takip ettiğim, yorumlarda gördüğüm kişiler olsun, Telegram grubumuzda olsun, çoğu kişinin kullanıcıların Luna Classic sattığını biliyoruz. E, gerek C Z'ye gerek Do Kwon'a karşı güven problemleri yaşadığını biliyoruz arkadaşlar. Bunların yanında tabii ki şöyle bir tweet açılıyor, e, hashtag açılıyor arkadaşlar Twitter'da. Do Kwon'un sessizliği ile alakalı. Do Kwon'un artık sessizliği bozup Luna Classic için, Luna için bir şeyler yapması gerektiğine yönelik e, Take Action Do Kwon diye bir Twitter'da hashtag açılıyor arkadaşlar ve çoğu kullanıcı Do Kwon'a karşı tepkisini gösteriyor. Tabii ki Luna Classic'ten beklentilerimiz yüksekti. Beklentilerimiz olumlu yöndeydi. Özellikle yakım olaylarından sonra pozitif beklentilerimiz çok fazla olmuştu arkadaşlar. Ama gerek yakım olaylarının Fed ile aynı güne denk gelmesi, gerek yaşanan olumsuz olaylar C Z'nin yakımı desteklememesi birçok olumsuz gelişmelere, fiyatların negatif etkisine sebep oldu. Bunu şekilde de devam etmekte. Bunların yanında arkadaşlar bir tweet'e göre U S D'nin planlanan tekrarı hakkında bazı teknik detaylar değiştirme etkinleştirilecek. Luna Classic ve U S D arasında yanma mekanizması koruma olarak zincir üzerine koruma sistemi eklenerek değiştirilecektir diye bir tweet söz konusu ve burada da Zaradar'ın paylaştığı Discord'daki e, yazılar mevcut durumda arkadaşlar, bizlerle paylaşılmış durumda. Burada arkadaşlar U S D'nin yeniden düzenlenerek iyi bir şekilde toparlanması, Luna Classic'e tekrardan bağlanması ve Luna Classic'i geliştirmesine yönelik çalışmalar olacağına yönelik söylentiler çok fazla gündeme geldi bugünlerde. Tabii ki bu yönde de gelişmelerin olması bize bir yönden de sevindiriyor diyebiliriz. U S D G, U S D Classic'in ve Luna Classic'in toparlanması bizim hedeflerimiz, beklentilerimizin arasında ve Twitter'da da gördüğünüz gibi, e, gündem durumda Luna Classic ve U S D Classic, bunlar bizim için önemli. Bunun yanında da Vegas Murph'ün bir açıklaması var. Luna Classic topluluğu birlikte olduğunda hiçbir şeyin öne çıkamayacağını görmek harika. Binance'de Bir ara verebiliriz, hadi deneyelim diye bir şekilde paylaşım yaptı dün e, sabah saatlerinde. Yani şu, bunu şu yüzden paylaşıyorum arkadaşlar. E, Luna Classic topluluğunun bir araya gelerek toplu bir şekilde gerek yakımlarda olsun gerek fiyat arttırımlarında olsun toplu hareket etmesi, özellikle Binance, Binance yakımında topluca yakıma onaylaması, yakımların yapılması konusunda desteklerle iyi yerlere gelmesi mümkün gibi gözüküyor. Tabii ki bunun ilerleyen süreçlerde e, daha net bir şekilde görebileceğiz. Gerek Duo'nun gerek C Z'nin önemli açıklamaları, gerek Terra Money'nin önemli açıklamalarıyla birlikte daha netlik kazanacağını düşünüyorum. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar günlük olarak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitemiz Offshop yeni açıldı ve bu yeni açılan fırsatların bu tarz sitelerde önemli olduğunu biliyorsunuz. Ben de kendi o kişisel yatırımlarımı yaptım ve günlük olarak çekiyorum arkadaşlar. Aşağıdan size linklerini bırakacağım. Girip inceleyebilirsiniz ve sekiz dolarlık yatırım paranızı kazanabilirsiniz. Ve günlük olarak minimum sıfır elli sent çekerek yatırımlarınızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunu yatırıp yatırmamak size kalmış. Sitenin inceleme linkini aşağıdan koyuyorum. İnceleyerek bu sitede yatırımlarınızı yapabilirsiniz.